Yeni bir yolculuğa çıkmak ister misin? Aa, hayır baba. Bu seferki bambaşka be oğlum. Kayaalp'in harikalar dünyasına yolculuk yapacaksın. Oo, bu oldukça etkileyici görünüyor. Teşekkürler baba. Amerika'nın güzide şehri Moskova'ya hoş geldin evlat. Buranın Rusya'ya ait olduğunu sanıyordum. Saçmalama. Burası harikalar dünyası. Hayali bir yer. Harika. Yunan bayrağının dalgalandığı Kıbrıs'a hoş geldin evlat. Bu stratejik bölge sayesinde doğalgaz zengini bir ülke olduk. Etkileyici. Rusya'nın Şam vilayetine hoş geldin oğlum. Buradaki karışıklıkları daha da karıştırıyoruz. Buna da Amerikan emperyalizminin yançarı diyoruz. Çok yaşa Putin, çok yaşa Büyük Rusya. Sinsice. Sıradaki hayal dünyasını görmek için sabırsızlanıyorum. Bu kavurucu sıcaklık da neresi? Musul'a hoş geldin evlat. Irak'ta mıyım? Ne Irak'ı bre deyyus? Büyük Türkiye topraklarındasın. Burada petrol işletip paranın içinden geçiyoruz. Güzel para var yani bu işte. Fakat ufukta sarı saçlı şişman birini görünce mantara bağlıyoruz. E evlat, Kayaalp'in hayal dünyası nasıldı? Musul Türktür, Türk kalacaktır seni moron. Büyük Türkiye. Petrol ve doğalgaz zengini, güçlü ve gelecek vadeden harika bir ülke. Büyük Türkiye. <laughs> Şaka da bir yere kadar değil mi dostlarım? Türkiye, günümüzde büyük buhranlar yaşayan bir ülke. Gerek ekonomik gerekse siyasi olarak sorunlar yaşayan Türkiye aynı zamanda dış siyasette de oldukça sıkıntılar yaşıyor. Ülkenin sorunları anlatmakla bitmez. Sıkıntıları yaşamanız gerekiyor gençler. Bu konuda tecrübeli olduğunuzu biliyorum. Fakat bu videoda sorunlardan bahsetmeyeceğiz. Konumuz her ülkenin olduğu gibi Türkiye'nin de var olan büyük hayalleri. Hayır, PlayStation 5 gibi lüks bir hayalimiz yok be gençler. Rahat olun. Günümüzde Türkiye'nin toprak bakımından en realist hayali misak-ı milli sınırlarıdır. Hatta bu bir hayal değil, tam tersine gerçek bir kavramdır. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları büyük ölçüde misak-ı milli ilkeleri doğrultusunda oluşmuştur. Kelime karşılığı ulusal yemin olan misak-ı millinin meşhur haritası Batı Trakya, Ege Adaları, Kıbrıs, Kuzey Suriye, Kuzey Irak ve Batum'dan oluşuyor. Mustafa Kemal Atatürk çoğunluğu Türk olan bu bölgelerin Türkiye'ye bağlanması için buralarda referandum yapılmasını bile istemişti. Hatta misak-ı milli istekleri doğrultusunda Türkiye Kurtuluş Savaşı'ndan sonra olası bir İngiliz Savaşı'nın eşiğine geldi. Öyle ki Komünist Rusya olası bir Türk-İngiliz Savaşı'nda her daim Türkiye'nin yanında olacağını bile belirtmişti. Türkleri sevdiğinden değil, yanı başında emperyalist bir devletin faaliyet göstermesini istemediği için Türkiye'nin arkasında olmak istemiştir. Peki Türkiye'nin bu realist ve büyük hayalinin zemini yani misak-ı milli kavramı ne zaman nerede oluştu diye merak ediyorsanız basit ve eğlenceli yolculuğumuza başlayalım. Yıl 1908, Osmanlı İmparatorluğu, 2. Abdülhamit dönemi. İmparatorluk en buhranlı ve sıkıntılı dönemini yaşıyordu. Osmanlı'nın yenilikçi subayları padişahın tahttan indirilmesini istiyordu. Şimdi mübarekler, piyasada bu kadar kafir varken siz gelip benim gibi ehli iman, taat ve ibadeti yerinde lider ehli bir mümine çattınız. E tamam, bir takım kullar etrafta bizi baskıcı yönetim olarak nitelendiriyor olabilirler. Ama biz bu yaftayı üzerimize yapıştırmamak için hizmette gayret için her türlü çabayı sarf ediyoruz. Çünkü bizim eserlerimiz işte gördüğünüz gibi ortadadır. Demiryolu projeleri, okullar, Daha ne istiyorsunuz? Sultanım, biz hürriyet istiyoruz. Meclisi tekrar kurmanızı istiyoruz. Hatırladığım kadarıyla en son meclis kurduğumuzda hükümet bizi Ruslarla büyük bir savaşa sokmuştu. Devamını anlatmak bile istemiyorum. Meclis yüzünden adım tarihe en çok toprak kaybeden padişah olarak geçti. Hünkârım, 30 sene oldu. Artık her şey daha modern bir hal aldı. Bakın bir Arap atasözü vardır gençler. El ecelül mahlukat en en tekunyadül şerat. Yani diyor ki eceli gelen subay kendi kıçına şaplak atarmış. Hünkârım, ya hürriyet ya ölüm. Görüyor musun? Bir de can alıcı yerden vurmaya çalışıyor. Sultan II. Abdülhamit tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu büyük bir buhrandaydı. Balkan milletleri Rusların gazıyla isyan edip bağımsız olmak istiyordu. Ordu, teknoloji ve eğitim konusunda da oldukça geri kalmıştı. Bütün bu sıkıntıları düzeltmek isteyen bir grup yenilikçi Paşa Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıktıktan sonra meclisi ilan etmesini sağlamışlardı. Fakat meclis kısa bir süre sonra 93 Harbi'nin başlamasına sebep olmuş ve Ruslar büyük bir zafer kazanmışlardı. O kadar büyük bir zaferdi ki İstanbul'a bile girmişlerdi. Rusların bu zaferiyle Avrupalı devletler de Osmanlı İmparatorluğu'nun artık sadece toprak kaybeden bir pasta olduğunu düşünerek kendileri de bu pastadan pay almaya giriştiler. Böylece bam! Osmanlı kısa bir sürede büyük topraklar kaybetti. İkinci Abdülhamit ülkeyi savaşa sokan meclisi dağıtmak için bir fırsat buldu ve meclisi dağıtarak 30 yıl sürecek mutlak hakimiyetini başlattı. Sultan Abdülhamit dünün kötü mirası olan berbat durumdaki imparatorluğu bulunduğu durumdan kurtarmak için çok baskıcı, sert ve sıkı bir yönetim izledi. Fakat sorunlar sadece toprak kaybetmek değildi. Aynı zamanda imparatorluk dış borçlar yüzünden de ekonomik olarak ayvayı yiyerek Avrupa'ya bağlı bir duruma düşmüştü. O dönemlerde imparatorlukta var olan kamu binaları veya ticarethanelerin onda 250'si Avrupa sermayeliydi. Yani ülkede ekonomik olarak Avrupalıların borusu ötüyordu. Bütün kötülüklerin sebebi olan bu borçlar da orduyu ve ekonomiyi iyileştirmek için kullanıldı diyorsanız hayır dostlarım. Alınan borçların büyük bölümüyle saraylar yapıldı. Bu borçlar Padişah Abdülhamit'e miras olarak kalmıştı. Aynı zamanda azınlıklar isyan etmeye devam ediyor ve bağımsız olmak istiyordu. Bu durumdan rahatsız olan milliyetçi Osmanlı subayları da bütün bunların düzelmesi için hürriyet istiyordu. Yani bir nevi cumhuriyet. Bu durum 1909 yılında Sultan II. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine sebep olmuş ve iktidar İttihat ve Terakki yönetiminin eline geçmişti. İttihatçılardan en ön planda olan Enver Paşa'ydı. Onun en büyük hayali Türkleri tek bir çatı altında toplamak ve Turan ülküsünü uygulamaktı. Fakat Enver Paşa bulunduğu döneme göre çok hayalperest biriydi. Oldukça yüksekten uçuyor, dolar 1 lira olsaydı tarzında Google araştırmaları yapıyordu. En önemlisi de bu hayalperestliğini devlet siyasetine uyguluyordu. Büyük ihtimalle bu hayali imparatorluğu büyük bir çukuruma sürükleyecekti. Bir dakika, İmparatorluk nerede? Hey Enver Paşa, bizimle olmak istediğine emin misin? Evet, Alman dostlarımın yanında olmak istiyorum. Fakat bizim safımız oldukça zor. Biz burada büyük bir iş yapıyoruz. Kaldırabilir misin bu stresi emin değilim. Kendine güveniyor musun? Efendim siz bilmezsiniz ama sevmesem de bildiğim çok iyi bir Arap atasözü var. El ente zıkkımel ümük vel minel zeynanül bülük de ente zıkkımel ümük ve minel şerrinna ma fiş kallabi bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar büllük, yemezse ümük nah kalkar büllük.
Bizimlesin Enver Paşa. Eyvallah. İttihat ve Terakki Fırkası bir iktidar partisi olarak yönetimde bulunduğu dönemde milliyetçi ve batı yanlısı bir siyaset izledi. Eğitimin çağdaşlaşması, hukukun laikleşmesi için çalışıldı. Türk Ocağı gibi milliyetçi kültür derneklerinin kurulması ve girişimcilik, kooperatifçilik desteklendi. 1914 seçimlerini ezici bir şekilde kazanan parti Almanya ile askeri bir yakınlaşma başlattı. Enver Paşa'nın Alman yanlısı siyaseti partinin, daha doğrusu imparatorluğun siyasetini de doğrudan etkiledi. Parti 9 yıllık iktidarı süresince Trablusgarp, Balkan ve 1. Dünya Savaşlarına katıldı ve bam! Nerede imparatorluk? Yok. İtilaf Devletleri savaşı kazandı ve geçici bir ateşkes anlaşması imzalandı ve bam! Ateşkes anlaşması onların işgallerini resmileştirdi sadece. İşgalden kurtulmak isteyen halk ve askerler bağımsızlık mücadelesine başladı. İngilizler İstanbul hükümetine isyanları bastırmasını söylediler ve Mustafa Kemal Paşa isyanı bastırmak için Anadolu'ya gitti ve bam! Evet adamım. Böylece Kurtuluş Savaşı başladı. İşte Türkiye'nin misak-ı milli sınırları bu dönemlerde ortaya çıkmıştır. İtilaf devletleri mücadele eden Osmanlı Devleti'ne imzalaması için Sevr Anlaşması'nı sunmuştu. Anlaşmaya gören milliyetçi paşalar hep bir ağızdan aynı tepkiyi verdi.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Anlaşma İstanbul hükümeti tarafından kısmen kabul edilse de Ankara'da Kemal Paşa önderliğinde kurulan hükümet bu anlaşmanın sadece bir paçavra olduğunu söyleyerek hem İstanbul hükümetine hem de anlaşmayı tanımamıştır. Ankara hükümetinin kurulma sebebi de misak-ı milli konusunda İngilizlerin Türklere taviz vermeyerek İstanbul'u işgal etmesine dayanır. İşgalden sonra kurulan Ankara hükümeti bir barış anlaşması olacaksa misak-ı milli ilkeleri doğrultusunda olduğunu söyleyerek asgari barış şartlarını açıklamıştı. Misak-ı Milli'nin en önemli kararları şunlardı. 1. Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada işgal edilmemiş bölgeler kesin Türk yurdudur. Parçalanamaz, gerektiğinde halk oylaması yapılır. 2. Avrupa'ya verilen kapitülasyonlar asla kabul edilemez. 3. Arapların çoğunlukla olduğu bölgelerde halk oylaması yani referandum yapılacaktır. Sonunda Türk milleti Kurtuluş Savaşı'ndan üstün gelmiş ve Lozan Anlaşması ile Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştu. Anlaşmayla Türkiye Batı Trakya, Ege Adaları, Kıbrıs, Kuzey Suriye ve Batum'dan vazgeçmek zorunda kalmıştır. Fakat bir bölge hariç. Çünkü ortada Türklerin hak talebinden vazgeçmediği ve hala çözülemeyen önemli bir yer vardı. Kazım Paşa, Kemal Paşam, sonunda savaşı kazandık. Hürriyet bizimdir be paşam. Kazandık mı? Ufak bir sorunumuz var galiba. Ha, hallederiz. Askerler götürün, gerekeni yapın. Eyvallah paşam. Şanlı Türk ordusunun bayrağını göndere çekme vakti gelmiştir. O da olacak paşa. Fakat Lozan'la anlaşamadığımız ve bize ait olan bir bölge daha var. Orayı da almamız gerekiyor. Neresi?
Ay, ay. Yağlayın, acıyor.
Çözülemeyen o önemli sorun da Kuzey Irak yani Musul sorunuydu. Lozan Anlaşması'nda her konuda anlaşan Türkiye Musul sorununa çözüm bulamamıştı. Çünkü İngilizler burayı Türklere kaptırmak istemiyordu. Neden mi diye klişe bir soru sormazsınız umarım. Ama ben yine de söyleyeyim. Musul petrol rezervleri ve stratejik konumu sayesinde İngilizler için önemli bir yere sahipti. Bazılarının dini imanı paraysa İngilizlerin de dini imanı petroldü. Bu yüzden Lozan Anlaşması'nda Musul'u kaptırmamak için sorunu başka bir anlaşmayla çözmek istediler.
Lozan Anlaşması'nın 9. maddesine göre Musul meselesi eğer 9 ay içerisinde çözülmezse sorun Milletler Cemiyeti'ne taşınacaktı. Milletler Cemiyeti'nin amacı ülkeler arasında yaşanabilecek sorunları barışçıl yollarla çözmekti. Fakat ironi olan bir durum vardı. Bu da Milletler Cemiyeti'nin İngilizler tarafından kurulmasıydı. Ve burada yapılacak bir anlaşma hiçbir şekilde İngiliz aleyhinde olmayacaktı. 19 Mayıs 1924 tarihinde Türkiye ve İngiltere arasında İstanbul Konferansı düzenlendi. Konferansta Türk tarafı Musul'un tarihi olarak daima Osmanlı toprağı kaldığını ve 1. Dünya Savaşı sonunda da bu durumun değişmediğini, vilayetin nüfusunun 3'te 2'sinin Müslüman Türk ve Kürtlerden oluştuğu bu durumda tarihi, askeri ve etnik gerekçelere göre Musul'un Türkiye sınırları içinde olması gerektiğini savundu. İngiliz tarafı Türk devletinin isteğini kesinlikle reddetmesi üzerine İstanbul Konferansı dağıldı. Anlaşmazlık Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. İşte Musul fiili olarak bu dönemde yani Milletler Cemiyeti'nde kaybedildi. Burada Türk tarafı İstanbul Konferansı'ndaki tezlerini tekrarladı ve referandum genel halk oylaması yapılmasını istedi. İngiltere bölge halkının bilinçsiz olduğunu bildirerek referandum isteğini de kabul etmedi. Konuyu araştırmak için Milletler Cemiyeti'nde bir komisyon kuruldu ve çözümlenemedi. Kısa bir süre sonra da Milletler Cemiyeti Musul'un İngiliz mandasındaki Irak'a bağlanması gerektiği kararını aldı. Türkiye heyeti bu duruma tepki olarak anlaşmadan çekildi. Bu dönemlerde Mustafa Kemal Paşa Musul'un önemini yaptığı her toplantıda söylüyordu. Hatta Kemal Paşa Musul için askeri bir harekat tertip etmeyi bile düşünmüştü. Bunca toprak kaybından sonra da Musul'u göz göre göre veremezlerdi. Kazım Paşam, Kemal Paşam, tez askeri hazırlıklara başlayın. Musul'a giriyoruz. Birçok toprak kaybettik. Fakat artık Türk olan her yeri isteriz. Harikasınız paşam. Tez hazırlık paşam, Anadolu'da büyük bir isyan çıktı. Ha, lanet olsun. Anlaşmaya razı olmak zorundayız paşa. Mustafa Kemal Paşa Türkiye'deki iç karışıklıklar yüzünden anlaşmaya razı gelmek zorunda kaldı. Böylece 1926 yılında yapılan anlaşmayla Türkiye Musul'dan vazgeçti. Fakat Mustafa Kemal Musul konusunda istekliydi ve ilerleyen dönemlerde burayı almak için gerekirse tekrar bir askeri harekat hazırlığına girecekti. Ya da 2. Dünya Savaşı gibi güç boşluğu yaratacak harika bir fırsatla eline geçirecekti. Fakat bu pek de mümkün olmadı. Aynı zamanda Musul konusunda İngiltere ile yapılan anlaşmada Türkiye Musul'daki petrol yataklarından 25 yıl boyunca %10 oranında bir pay alacaktı. Hey Türkiye, evet İngiltere, şu %10'luk payını bana satmaya ne dersin? Dostum ne kadar açgözlüsün. Orta Doğu elinde ve benim %10 payıma mı göz diktin ha? Seni lanet 500 bin sterlin vereceğim. Kabul, anlaştık. Türkiye sahip olduğu bu ayrıcalığı da 500 bin sterlin karşılığında İngiltere'ye satmıştı. Böylece Türkiye'nin resmi olarak Misak-ı Milli konusundaki talep ve hakları bu anlaşmayla da yok olmuştu. Günümüzde Misak-ı Milli terimi hala tartışılıyor. Belli bir kesim bırakılan diğer Türk toprakları yüzünden Mustafa Kemal ve kabinesini suçluyor. Fakat dönemin şartları bunu gerektiriyordu. Aynı zamanda hala Türk milletinin büyük bölümü Misak-ı Milli kavramını benimsiyor. Tarih varsayımlarla olmaz ama aşırı milliyetçi kardeşlerimin o büyük ve çılgın hayalinin varsayımını yapmak istiyoruz. Türkiye Misak-ı Milli sınırında olsaydı konumu ne olacaktı diye merak ediyorsanız sizlere Yusuf Kayaalp bakış açısı ve hayal gücüyle bu durumu basit bir şekilde anlatabilirim. Eğer bugün Türkiye Misak-ı Milli sınırları dahilinde olsaydı dış siyasetten tutun pek çok sorun ortadan kalkacaktı. Özellikle Kıbrıs ve adaların elde olması sebebiyle Akdeniz'deki doğalgaz arama çalışma faaliyetleri sorunsuz bir şekilde işleyecekti. Aynı zamanda turizm açısından da ülke level atlayacaktı.
Ayrıca Kuzey Suriye ve Irak'taki petrol sayesinde gayrimilli hasılasında radikal değişiklikler olacaktı. Günümüz gelir verilerine internetten kolay bir şekilde sahip olduğum için bilgisayarımın hesap makinesi bölümünden yaptığım araştırmalar sonucunda Türkiye misak-ı milli haritasıyla 1,5 trilyon dolarlık bir gayri milli hasılaya sahip olurdu. Bu rakam sayesinde dünyanın en büyük 15. ekonomisi olurdu ki bu teoriye kıçınızla güldüğünüze eminim dostlarım. Ama unutmayın, çılgın bir işe başlamadan önce en büyük ve en önemli adım hayal kurmaktır. Sonuç olarak hayaller ve hayatlar her daim yüzünüze tokat gibi yapışabilir.